Şurada mesela. Alamadık ama biz bunu oynattık. Yani bu duvara gömülüydü orada. Oynattık. Oynattıktan sonra da hani kitabi bilgide 2-3 gün bekle tekrar şey yap diyor. Bronkoskopi yap. 2-3 gün bekle tekrar spontan atar diyor. Hatta eğer
Ha, çok da medyatik olmayalım ya.
Şu.
Sonra sokakta yürüyoruz.
Flexible'a rigid'de girdik ya. Ondan sonra içinden kameralı flexible dediğimiz bronkoskop bizim böyle esnek kameralı. E şimdi ben buraya kadar flexible'ı getirdim tam ucuna. Şimdi bunu görüyorsun burada.
Koterin yap.
Taş çıkarmada kullandığı sepet var, bir tane tel. Onu aldık. Bizim flexible'ın içerisinden o teli gönderdik biz de.
Lütfen aracınızı bulunduğu yerden kaldırınız.
Şey desene kenan. Ödül de yapalım çocuğu. Daha önce açtık
Dış merkezde diş polikliniğinde işlem yaptırırken yanlışlıkla bu çeneye konulan implantın vida kısmını aspire ediyor. Bizim İstanbul Hastanesi'nde tomografisi çekiliyor. Tomografide hastanın bu implant için kullanılan vida sol akciğerin üst lobunun anterior kısmına doğru, yani uç dala biraz gitmiş. Trakeanın dalından yani kaç dal oluyor? Bir dal, iki dal, üç dal, dördüncü dala gitmiş. Oradan gönderdiler. Ben de hani filmi gördüğümüz zaman cumartesi saat öğlen gibiydi aradıklarında. Siz dedim bizim hastaneye gönderin. Biz dedim burada acil bronkoskopisini yapacak şekilde işlemini planladık. Hasta geldiğinde kliniği iyiydi. Herhangi bir sıkıntısı yoktu. Çünkü total solunumunu engelleyecek şekilde bir damar şey tıkanıklığı yapmamış, bronş tıkanıklığı yapmamış hasta. Cumartesi geldi. 1-1.30 gibi biz hastayı işleme aldık. Önce implantın olduğu yeri bulduk. Sol üst lobun anterior segmentine, bronşuna oraya çakılı pozisyondaydı. Ürolojinin bu taş çıkarmak için kullandığı tel guide gibi bir cihazları var. Onu getirdik. Onunla bir iki çıkarmayı denedik ama tam net gelmedi. Sadece yerinden oynatabildik. Biz de daha sonra tekrarlayan bronkoskopi için beklemeye başladık hastayı. Bu işlem yaklaşık olarak bir 3,5-4 saat sürdü. 6.30'da hastayı çıkardık biz. Pazartesi, salı günü tekrar bronkoskopi planlıyorduk. Bu esnada hasta kendisi öksürükle kontrol filmlerinde bu implant çıkardığını gördük. Akciğer filminde göremeyince de kontrol BT'sini istedik tekrar. Toraks artı batın BT'sini istedik. Kontrolüne baktık. Akciğerden çıktığını gördük.
Burada gördüğümüz ilk vaka, yani karşımıza çıkan ilk vaka olarak oldu. Bizi zorlayan durum vidalı şeklinde olmasıydı yutulan yabancı cismin. Vida saplandığından dolayı bronş Küçük bronşlara saplandığından dolayı çıkarması biraz uzun sürmüştü. Ama takiplerimizde ve takip ettiğimiz akciğer filmlerinde de vidayı görmediğimiz zaman tekrar bir kontrol BT çekildi. Hastanın vücudunda olmadığını gördük.
Çıkmış yeri.
Aynen çıkmış. Göster.